Aa, büyük büyük bir olay. Ya ne yapıyorum ben ya? Ay ayağım. Ayağım Allah. Ah. Boş verin siz onu. Kevin sen niye surat üstü yatıyorsun? Size bir şey diyeceğim. Bekleyin. Diyeceğim şey şu. Tuvaletim geldi. Şimdi anlamadığım taraf şu. Bunun geri kalanı ne? Bir tanesi eksik. Bravo, on beş tatile girdik sonunda, evet. üç gün daha bekleyin sadece. Yüzarsif için. Nerede bu? Nerede? Ne? Ne? Arkadaşlar taşınıyoruz. Bana bir şey yapacaklarmış. Ben buradan hemen taşınayım. Gerekli ihtiyaçlarımı alayım. Gerekli ihtiyaçlarımı aldım. Topumu da alayım. Hayır bu değil. Bu iyidir. Geceleri bunu uğurum. Ya bir Kevin. Hadi gel Kevin. Nereye gidiyoruz yahu? Üzgünüm Kevin ama <laughs> gitmek zorundayız. Deli. Ee, deli. Tam belki de haklısın. Ben belki de deliyim. Her taraf her tarafta. Her taraf her tarafta mı? Ne? Kevin orası yumuşak mı? Ben de geleyim mi? Allah Allah. Size yaptığım etkinliği göstereyim. Çok güzel. Evet, öncelikle benim böyle bir e, tahtam vardı. Tamam mı? Tahtanın, tahtadan biraz büyük bir kağıt kestim. Tahtadan biraz büyük bir kağıt. Böyle bir tahta olacak. Tamam mı? O tahtadan büyük, biraz büyük bir kağıt kestim. Kağıdı tahtanın üstüne koydum. Tabii kağıda önce bunları çizdim. Ne istiyorsanız siz çizebilirsiniz. Ben size yapacağınız diye bir şey demedim. Üstüne bunu çizdim. Sonra e, bunu işte tahtanın üzerine koydum bu kağıdı. Sonra bantlarda yapıştırdım. Oldu bitti, oldu bitti. Burada size lazım olan şey makas, bant, bir tahta, bir tahta, bir de kağıt. Siz yaparsanız yaparsınız. Ben niye size böyle bunu diyorum? Oynayalım. Hadi gidiyorum, gidiyorum, ilerliyorum. Ha ha vurdum vurdum. Ha ha onu vurdum. Ha ha ölüyorum. Neyse kendim, kendimi burada ben çıldırtmayayım. Has. Ah, hazır mıyız? Dı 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 dı. Bir dakika arkadaşlar. Kesinlikle yalan. Bozuk zaten. Ben bunun neye bir şey yapmaya çalışıyorum? Açamam ki, bozuk. Siz bir şey oynuyorum hayal edin. Piyum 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 piyum. Vur vur vur. <laughs> Vurdum ha. Bir dakika. Snapchat. Kendimi çekeceğim. Çık. Şuradan çekeceğim, bir şeyler çekeceğim ben bir dakika. Çık. Çık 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 çık.
Çık. Elimi çektim. Çık. Çık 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 çık. Neyse, daha fazla çekmeye gerek yok. Zaten bozuk. Bunu biz bir koyalım. Solo test. Bu sefer düşünerek oynayacağım. Çünkü iyi bir derece almak istiyorum. İyi bir derece almak istiyorsanız düşünerek oynayacaksınız. Bunu bilmeyenler saf denir. Neden söylüyorsam. Çok güzel bir şekil olmadım ama. Güzel oldu bence. Şekil kralı. He. Anam Gyotuchi. Gyotuchi. Kağıdı yerimize koyduktan sonra oynayabiliriz. Şimdi benim oynayacağım şey budur. Solo testte düşünmek gerekir. İlk başta böyle bir tane piyon oynarız. Sonra düşünerek devam ederiz. Birinci kenarı bitirdim. Ben bunu oynarken on piyon falan bırakmışlığım var. Yani bu oyunda en fazla kaç piyon bırakılıyormuş? En fazla da dokuz piyon bırakılıyormuş. Ben on bir piyon bırakmışlığım var. <laughs> Hayır. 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 Ee, Türkçesini söyle. altı piyon bırakmışım. Tecrübesiz. O ben miyim? Ya bu kadar da olacağını düşünmüyordum ya. Böyle en fazla bir dört piyon bırakabilirim de hadi o neyse yani. Ben yani tecrübesiz ne? Zaten tecrübesiz mi? Şunu şak taktım. Çat. Pizzanın bunların her neyse koyuyorum. Sosis, sucuk. Servis. Pizzayı servis ediyorum. Pizza servis edilmeyecek hale geldi. Kağıdı ile beraber yiyor. Denemeler. Hmm, evet şimdi. Oh, tamam. Ha, tamam. Tata. Tada. Hmm. Ah, tecrübesiz. Yok, o ben değilim. Hemen tıraş oldum. Saçım kısa benim. İşte bu kadardı. Büyük büyük bir. Evet arkadaşlar, bu videoda deneyler yaptık, yapmadık. Aa, on beş tatile girdik. Ee, şimdi on beş tatil özel değil. Bir şeyler denedik. Denemeler yaptık. Sola test denedik. Bir şey tahtaya bir şeyler çizdik. Bir şeyler yaptık. Ne yaptık ben de bilmiyorum. Hoşçakalın. Kim onda hoşçakal diyor? Hoşçakalın. Bra.